Bir varmış, bir yokmuş. Zamanlardan kış zamanıymış. Hava soğukmuş ve rüzgar çok sert esiyormuş. Her yer bembeyaz karlarla kaplıymış ve kar sürekli olarak yağmaya devam ediyormuş. Ama toprağın altındaki kapalı kapıların ardında uyuyan minik tohum sıcak ve rahatmış. Güzel bir çiçeğe dönüşeceği günü bekliyormuş. Sonra bir gün kar taneleri ağırlaşmış ve yağmur yağmaya başlamış. Damlalar karlı örtünün içinden geçerek toprağa dokunmuş. Çok geçmeden güneş ışını karların arasından köklere doğru yol almış ve kapalı kapının içindeki tohuma ulaşmış. Ve ona yukarıdaki parlak dünyadan bahsetmiş. Sesleri duyan çiçek uyanmış ve "İçeri gelin" demiş. "Yapamam" demiş güneş ışını. "Kapıyı açacak kadar güçlü değilim. Yaz geldiğinde güçlü olacağım." "Yaz ne zaman gelecek?" diye sormuş çiçek. Ama yanıt